Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün verim, verimli ders nasıl çalışılır onu anlatacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Kesinlikle hayır demesini bilmeniz lazım arkadaşlar. Hayır demesini bilmeniz lazım. Mesela yurttasınız, çok güzel ders çalışıyorsunuz. Arkadaşınız diyor ki ya gel şurada bir çay içelim, çekirdek fıstık yiyelim. Ya siz de arkadaşınız ayıp olmasın diye tamam diyorsunuz. Dersinizin en tatlı yerinde sizi alıyor. Siz de arkadaşınızı kırmamak için hayır diyemiyorsunuz. Bir kere öncelikle hayır demesini bilmeniz lazım arkadaşlar. Televizyonda dizi var. Canınız diyor ki içinden ya şu diziye bir bak diyor ya. Diziye bir bak. Sen diyeceksin ki hayır, o benim şu anki önceliğim değil. Benim şu anki önceliğim ne? Ders çalışmak. Evet. Verimli ders nasıl çalışılır arkadaşlar? Onları izah edeceğim. Öncelikle şunu söyleyelim. Ben üniversite birde okurken arkadaşlar öğretmenimi çok iyi dinliyordum derste. Hocanın ağzından çıkanları dahi yazıyordum. Eve gidince onları temize geçiriyordum. Temize geçirdikten sonra farklı kaynaklardan farklı çeşitli örnekler varsa onları da not alıyordum. Günlük tekrarlar yapıyordum yani. Mesele bu. Ve çok rahat sınavlarını geçtim. Hatta en yüksek notu da ben aldım. Demek istediğim olay şu arkadaşlar. Çok basit birkaç kural var. Onları söyleyelim. Öncelikle arkadaşlar sağlık. Sağlık önemli arkadaşlar. Sınava hazırlanan bir aday ara sıra sağlık kontrolünden geçmelidir. Örneğin kandaki demir eksikliği, yorgunluk, halsizlik ve sinirlilik, odaklanamama gibi durumlara sebebiyet verir. Yani kanda demir eksikliği olan arkadaşlar varsa eğer, bu arkadaşlarda halsizlik, sinirlilik, odaklanamama gibi durumlar olabilir arkadaşlar. Bu halleri yaşayan bir aday sınava hazırlık sürecini verimli geçiremez. Gerekli tedavileri görmesi lazım. Yani ara ara sağlık kontrolünden geçmekte yarar var. Tahlillerde mesela demir eksiği olanlarda sıkıntı oluyor bazen arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet, sınava hazırlanan bir aday kesinlikle sağlıklı beslenmeli arkadaşlar. Yani ben şunu görüyorum. Y K S sınavına giderken eleman kuru üzüm götürüyor bir sürü. Yani kuru üzümü sınav esnasında yiyen biri normalde hiç yemiyor. Bu da enteresan. Yani sen e, hiç kuru üzüm yeme ama Y K S sınavına girerken bir avuç elinde götür, orada ye. Yani demek istediğim olay şu, faydası varsa madem her zaman yemek faydalı. Mesela kuru incir sayısal zekaya faydası var. Kimyonun sözel zekaya faydası var. Özellikle ceviz, bu tarz şeyleri sabahleyin okula gitmeden önce yiyin. Bitterli çikolatanın da faydalı olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Zaten Ö S Y M şeker de veriyor. Şeker düştüğünde sıkıntı olmasın diye. Evet.
Şu çok önemli arkadaşlar. Akşamları yağlı ve ağır yemek yediğinizde uykunuz gelebilir. Özellikle akşamları yağlı ve ağır yemek yemekten kaçınmak lazım arkadaşlar. Hafif yemekler yemekte fayda var eğer akşamları çalışacaksanız eğer. Günde en az on yirmi dakikalık düzenli egzersiz yapmanız lazım. Kasları ve zihni gevşetir, enerjinizi arttırır, duygusal olarak rahatlatır. Yani günde on yirmi dakika bir egzersiz yapmakta yarar var. Bunları da çok ihmal ediyoruz biz. Egzersiz yapalım yani. Sınava hazırlanacağınız yer veya ders çalışma masanız tam bir sınav masası, bir sınav salonu gibi olmalıdır. Masanızda sadece çalışacağınız ders materyalleri ve su bulunmalıdır. Özellikle yanı başınızda cep telefonu olaraktan ders çalıştığınızda, özellikle internetiniz açıksa WhatsApp, bu tarz yerlerden e, mesajlar geldiğinizde dikkatiniz dağılacaktır. Özellikle ders çalışırken cep telefonunuzu kapatmayı unutmayınız. Nasıl ki namaza gelen cemaate biz ne diyoruz? Cep telefonunuzu kapatmayı unutmayınız. Allah'la olan irtibatı bozmayınız. Aynı şekilde arkadaşlar siz de e, ders çalışırken cep telefonunuzu sessiz alın, gerekirse kapatın. Cep telefonu, bilgisayar gibi şeyler olmamalıdır. Bu tarz dikkat dağıtıcı cihazlar derse odaklanmanızı engeller. Ya çok güzel soru çözerken o an tıp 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 diye bir ses geliyor da e, mesaj sesi geliyor. Ya kim attı ya bir bakayım ya. Biz de yapıyoruz bu hataları bazen. Bazen cep telefonu ben başka odaya koyuyorum ki hani çaldığında gitmeyeyim diye. Yani ona da dikkat edin arkadaşlar. Cep telefonu çalışan odanın dışında olması gerekir. Bunlar önemli. Çalıştığınız bilgileri öğrenmeniz yeterli değildir. Bilgilerin kalıcı olması için ara ara tekrarlar şarttır. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. Et tekraru ahsen velev kâne yüz seksen. yüz seksen kere tekrar etsen de tekrar etmek güzeldir değerli arkadaşlar. Evet. Bilgilerin hafızada kalması için kodlama teknikleri, beyin haritaları kullanılabilir arkadaşlar. Kodlama tekniklerini kullanabilirsiniz. N L P derslerinde, hafıza geliştirme tekniklerinde biz bunları aldık. Çalıştığınız halde anlamadığınız, düşündüğünüz bir konuyu mutlaka öğretmeninizden öğrenmeniz gerekir arkadaşlar. Bakıyorsun, çalışıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Mutlaka bir öğretmenden öğrenin ya da arkadaşınızdan, bilen arkadaşınızdan öğrenin. Test hızınızı bol soru çözerek geliştirebilirsiniz. Ya günde on yirmi soru çözerek bu iş olmaz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Eğer denemeyi yetiştiremiyorsanız mutlaka daha çok soru çözmeniz lazım. Daha çok soru çözdüğünüzde daha farklı soru tipleriyle karşı karşıya kaldığınız an işte o an onun çözümü aklınıza gelecektir arkadaşlar. Bu durum konudan konuya ve kişiden kişiye değişir. Fakat bir konunun tam öğrenebilmesi için nitelikli üç yüz dört yüz soru çözülmelidir arkadaşlar. En az üç yüz dört yüz soru çözmeniz gerekir bir konunun nitelikli olarak anlaşılabilmesi için.
Başlangıçta çözülen sorular fazla zaman alabilir. Sorularda pratiklik kazandıkça, soruları tanıdıkça hızlandığınızı göreceksiniz. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamamalısınız. Bu hatayı da çok düşürüyoruz. Biz de yapıyoruz açıkçası. Öğrencileri bazen kıyaslıyoruz. Ya daha sonra pişman oluyorsun falan. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamamalısınız. Çünkü her zaman sizden daha iyi ya da daha zayıf durumda olan birileri mutlaka olacaktır değerli arkadaşlar. Bir konuyu kendi kelimeleriniz ve cümlelerinizle bir başkasına anlatabiliyorsanız o konuyu tam olarak anlamışsınızdır arkadaşlar. Önemli ve kritik olduğunu düşündüğünüz bilgileri ön yüzüne başlığı, arkasına ilgili bilgi veya formülü olmak üzere kartlara yazıp zaman zaman bu kartların içerdiği bilgileri hatırlayın. <coughs> Pardon. <coughs> Burası çok önemli. Hata yapmaktan kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Bir tane önemli bir hocamız diyordu ki ben olsam silgiyi ortadan kaldırırım. Silgi, silgi, silgi bazen hatalarımızı sildiğimiz an zamanında yapmış olduğumuz hatayı tekrarlamamıza sebep oluyor. Aslında silmesek o hata, ya ben böyle bir hata yapmışmışım zamanında demeye vesile olacak aslında. İşte ben olsam silgiyi kaldırırım diyor bazı e, düşünürler ama bu hangi anlamda? O hatayı unutmamak anlamında, dikkat edin. Hatalarınızı önceden görünüz ki gerçek sınavda aynı hatayı tekrarlamazsınız. Ya hocam çok hata yapıyorum, çok yapamıyorum, şöyledir, böyledir, o kadar çalışıyorum, şu soruda hata yaptım. Arkadaşlar önemli olan bu hataları sınavdan önce yapmanız. Sınavdan önce yapın ki aynı hatayı sınav esnasında düşmeyin. Her zaman olumlu düşünün arkadaşlar. Geçen son kişinin netlerini gösterdim. Mesela ilahiyat, Türkçe, tıp, hemşirelik. Öğrencilerime son giren kişinin netlerini gösterdiğim an, gösterdiğim an bazı öğrenciler dedi ki hocam ya bu netler gerçekten kolay, biz bunları yapabiliriz, biz bunları rahat yaparız diyerekten gaza geldiler arkadaşlar. Onu da unutmayın. Her zaman pozitif olunuz. Negatif bir döngüye düştüğünüzde hemen derin nefes alıp ben bunu yapabilirim demeniz lazım. Her zaman pozitif olunuz arkadaşlar. Negatif bir döngüye düştüğünüzde hemen derin nefes alıp ben bunu yapabilirim deyin arkadaşlar. Sınavdan önce sakatlanmayla sonuçlanabilecek bazı sportif aktifler, aktiflerden uzak durun arkadaşlar. Çocuk ya sınavı var, üç gün sonra futbol maçına gidiyor. Allah korusun bir yanına bir şey olsa artık sınavda zorlanır. Test çözerken turlama tekniğini kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu çok önemli. Bakın bu çok önemli. Test çözerken turlama tekniğini kullanabilirsiniz. Birinci turda normal, kolay ve çok kolay soruları çözerek bir testin yaklaşık yüzde yetmişine rahatlıkla cevap vermiş olursunuz. İkinci turda ise zor ve çok zor kategorisindeki sorulara yoğunlaşmak puanınızı daha da artıracaktır arkadaşlar. Her testin sonunda doğru yanlış cevap sayısını mutlaka çıkarınız ve istatistiği görünüz. Durumunuza göre eksiklikler üzerine yeniden bir çalışma yapınız.
Yani genelde e, normalde Ö S Y M'nin sınavlarında şıkların sayısı birbirine yakın olmalı arkadaşlar. Mesela on tane Bursa yapmışsınız yirmi soruda. Ya yirmi soruda on tane Bursa yapmışsanız mutlaka bir yerde hata yapmışsınızdır. Ama bu bizim gibi böyle e, sınavları hazırlarken ya cevap şıklarını kontrol etmeyenler için söylemiyorum. Yani bazen öyle bir sınav yapıyoruz ki sekiz tane Bursa çıkıyor arkadaşlar. Yani sınav hazırlarken ona dikkat etmiyorsa öğretmen böyle bir şey olabilir. Ama gerçek Ö S Y M tarzı böyle kaliteli sınavlarda, Ö S Y M'nin yapacağı sınavlarda mutlaka cevap şıkları birbirine yakın olacaktır arkadaşlar sayısı. İşlem hatası yapmayacağım şeklinde kendinizi şartlamak sayısal branşlarda işlem hatası yapma ihtimalini sıfıra indirir. İşlem hatası yapmayacağım şeklinde kendini şartlamak sayısal branşlarda işlem hatası yapma ihtimalini sıfıra indirir. Yani aslında bu cümle N L P açısından sıkıntılı. N L P'de bize şunu öğretmişlerdi. Demişlerdi ki çimenlere basmayınız, gülleri kopartmayınız dediğiniz zaman olumsuz düşünce sizin aklınıza onu yapmak, yani onu yapmaya vesile olacak bir düşünce getirir. Bu şekilde yapmaktansa ben bunu başaracağım demek, olumlu cümleler kullanmak daha doğru gibi geldi bana. Kitap okumak ve kitaplardan yeni kelimeler öğrenmek, yorum yapma kabiliyetinizi geliştirir, sorulara hakimiyetinizi artırır. Arkadaşlar özellikle bir önceki videomda da söylediğim cironun ne olduğunu bilmiyorsan o soruyu çözemezsin kardeşim. Ciro işte yüzde problemlerinde önemli bir kavram. Yüzde problemlerinde Ö T V önemli bir kavram. Yüzde problemlerinde iskonto önemli bir kavram. Sen bu kavramları bilmeden soruyu anlayamazsın, çözemezsin. O yüzden değerli arkadaşlar, kelime dağarcığımızın da geniş olması lazım. Evet, bunları mutlaka yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenme butonuna basın. Beğenmediyseniz beğenmeme butonuna da basabilirsiniz. Sorun yok. Ama bizi desteklemeye, bizim yanımızda olmaya, biz de sizin yanınızda olmaya devam edelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.